İlk oyun konsolunun Amerikan askerlerinin refleksini arttırmak için tasarlandığını biliyor muydunuz? 1968 yılında sadece 3 tane üretilen bu konsol 1972 yılında Magnavox Odyssey adıyla evlere giren ilk video oyun konsolu oldu. 6 tane kocaman C-Cell batarya ile çalışan bu konsolda önceden seçilmiş sadece 27 tane oyun bulunuyordu.
Families are
Bu oyunlar temelinde aynı prensiple çalışıyordu. Seçtiğiniz oyuna göre ekrandaki kutucuklar aktif oluyordu ve kutucukları farklı yönlere hareket ettirebiliyordunuz. Ve tabii ki oyun grafiği ve gerçekçilik namına hiçbir tasarım olmadığı için konsolla birlikte gelen kağıtları televizyon ekranına yapıştırıp yine aynı ışıklı kutucukları kullanarak
hockey, football, and skiing, cat and mouse, haunted house, and Simon Says.
gibi yeni oyunlar yaratmaya çalışıyordunuz. Magnavox Odyssey şu an size her ne kadar şaka gibi gelse de video oyunları devriminin mihenk taşlarından birisiydi. Her şey için çok teşekkürler Odyssey Reis.